Allah'ın Arslanı Hz. Mehdi Aleyhisselam. Türkçe'de mecazi anlamı güçlü, kuvvetli, cesur ve yiğit anlamına gelen aslan kelimesi, kutsal kitaplarda ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın isimlerinden biri olarak kullanılmıştır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hz. Mehdi Aleyhisselam'a aslan lakabıyla hitap etmiştir. Maveraün Nehir'den bir şahıs Hz. Mehdi Aleyhisselam çıkar, ona El-Haris İbnül Harras denir. El-Haris ifadesinin anlamı aslandır. El-Haris İbnül Harras ise arslan oğlu aslan manasındadır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın Maveraün Nehir'den çıkacağını söyleyerek Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın atalarının yaşadığı bölgeye dikkat çekmektedir. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hz. Mehdi Aleyhisselam'a El-Haris yani aslan demektedir. Hz. Mehdi Aleyhisselam'dan arslan olarak bahsedilen bir diğer hadis ise şu şekildedir. O El-Haris İbnül Harras Hz. Mehdi Aleyhisselam tıpkı Kureyş'in Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme zemin hazırladığı gibi o da Ali Muhammed'e zemin hazırlar veya onları yerleştirir. Her mümine ona Hz. Mehdi Aleyhisselam'a yardım etmek veya davetine icabet etmek vaciptir. Tevrat'ta Hz. Mehdi Aleyhisselam için kullanılan isimlerden biri Aslan'dır. Musevi kaynaklarında da Hz. Mehdi Aleyhisselam için Arslan ismi kullanılır. Hatta Mehdi Aleyhisselam'a atfedilen aslan figürü Hz. İbrahim Aleyhisselam devrinden gelmektedir. Buna göre Hz. Mehdi Aleyhisselam bazı figürlerde pençesini kaldırmış aslan şeklinde temsil edilmiştir. Musevilerin temel kitaplarından biri olan Zohar'da da Kral Mesih'ten yani Hz. Mehdi Aleyhisselam'dan Arslan ismiyle söz edilmektedir. Arslan olarak isimlendirilen Davutoğlu Mesih. Zohar'da Hz. Mehdi Aleyhisselam'dan arslan olarak bahsedilen bir diğer bölüm ise şöyledir. O doğruluk adına yemin eder, o bir arslandır ve arslan diye söz edilen şefkattir. Davutoğlu Mesih'i kasteden şefkati tasvir eder. Sözler şöyle der, sen sabaha kadar yat. Kendisine arslan denilen Davutoğlu Mesih ve şefkatin nuru diye adlandırılan sabaha çıkana dek. Zohar'da Hz. Mehdi Aleyhisselam aslan gibi güçlü olduğu fakat aynı zamanda çok şefkatli olacağı bildirilir. Hz. Mehdi Aleyhisselam sevgisiyle, şefkatiyle, sevecenliğiyle tüm insanların kendisinden razı oldukları, çok sevdikleri, gönülden bağlandıkları bir insan olacaktır. Onun döneminde sevgi, merhamet ve şefkatin çok yoğunlaşacağı, güzelliklerin artacağı, zenginlik, adalet, barış ve sükunetin yaygınlaşacağı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde de bildirilmiştir. Zohar'da şefkatin nuru diye adlandırılan sabaha çıkana dek sözleriyle de Hz. Mehdi Aleyhisselam vesilesiyle gerçekleşecek İslam'ın sabahından bahsedilmekte, yani Kur'an ahlakının Allah'ın izniyle yeryüzüne hakim olacağına dikkat çekilmektedir.
Aslan figürüyle temsil edilen Davutoğlu Mesih Mehdi diyor bak. Mehdi Zohar'da Tevrat tefsiri Zohar'daki Hazreti İbrahim devrinden kaldığına inanılıyor. Aslan figürüyle temsil ediliyor Mehdi. Var ya Arya pençesini kaldırmış aslan. O Mehdi'yi temsil eder. Bak Tevrat'ta nasıl geçiyor? O doğruluk adına yemin eder diyor Kral Mesih Mehdi. O bir aslandır ve aslan diye söz edilen şefkattir. Yani adı aslan ama diyor kendisi çok şefkatlidir. Sabah Davutoğlu Mesih'i kasteden şefkati tasvir eder. Ayet şöyle der: sen sabaha kadar yat. Kendisine aslan denilen Davutoğlu Mesih ve şefkatin nuru diye adlandırılan sabah çıkana dek. İslam'ın sabahı. Peygamberimize diyor ki Maveraün Nehir'den bir adam Mehdi çıkar. Maveraün Nehir ne? Mehdi'nin atalarının yaşadığı yer. Kafkasya bölgesi, Türklerin yaşadığı bölgeler. Ona El Haris İbnül Harras denir. Yani Arslanoğlu Arslan denir.